Merhaba dostlar, bugün sizinle birlikte çıtçıttoka yapacağız. 5 santimlik bir çıtçıttoka kullanacağım. Aslan figürlü olacak. Bunun için sarı, kahverengi ve krem rengi iplere ihtiyacımız var. Koton ip kullanıyorum ben her zamanki gibi. Siz evdeki ipleri de değerlendirebilirsiniz. Koton ip kullanmamın sebebi de tüylenme yapmaması, uzun süre kullanılabilmesi. <clears throat> Şimdi sarı ipimizle başlayacağız. İlk önce kafa kısmını yapacağız. Ondan sonrasında diğer kısımlarını oluşturacağız. Evet, şunu da söyleyeyim başlamadan önce. Eğer hala kanalıma abone değilseniz, abone olursanız eğer yeni yüklediğim bütün videolardan hemen haberdar olursunuz. Evet, şimdi başlayalım. Hemen şu rengini birazcık daha ayarlayalım. Evet, şimdi şöyle bir başlangıç ilmeği yapıyoruz. Başlangıç ilmeğinden sonra 13 tane zincir çekeceğiz. Ne çok sıkı ne de çok bol. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane zincir çektikten sonra 12. zincire bir tane bu köşe olacak. Dönüşte aynı yuvaya iki tane daha yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.ye 3 tane yapıyoruz aynı yuvaya. Şimdi diğer tarafa dönüyoruz. Yine tek tek devam ediyoruz. Çok sayarak yapmıyorum açıkçası ben. Siz karşılıklı denk gelecek zaten. Aynı sayılarda olacak. İpinize göre artırıp azalması da değişebilir. Şimdi diğer sırada artırma yapacağız. Mesela nasıl yapacağınızı tarif edeceğim. Siz kendi ipinize göre de biraz daha az veya daha fazla artırma yapabilirsiniz. Koton iplerde de çünkü hepsi birbiriyle aynı olmuyor kalınlıkları. Koton ipler bile farklı oluyor. Evet, şimdi ilk yaptığım yuvaya iki tane daha yapıyorum. Yani şurada yaptığımız 3 tane gibi buradaki köşede de 3 tane sık iğnemiz olmuş oluyor. Köşe bölümünde. Şimdi ilk yaptığım sık iğneye Kaydırmamı yapıyorum. Bir zincir çektim. Hemen kaydırma yaptım yuvaya 2 tane yapıyorum. Yani köşede bulunan 3 tane sık iğnemize ikişer ikişer yapacağız, artıracağız. Köşe kısmımız gerilmeden tokamızı oluşturmuş olacağız. Uzun süredir çıt çıt toka yapmadığımın farkına vardım. Bu hayvan figürlüler de beğeniliyor. Çocuklar seviyorlar. Satış yapıyorsanız eğer bunlardan deneyebilirsiniz. Evet, şimdi köşedeki 3 taneye geldim. O üçüne de her birisine ikişer tane yaptım. 3 taneye 6 tane sık iğneye çıkarmış oldum. Şimdi burada yine tek tek devam ediyoruz. Köşeye gelinceye kadar. Bu köşemizin bir tanesi bu tarafta, iki tanesi bu tarafta oluyor. Şimdi son ikiye geldim. Son ikiye ikişer tane yaptım. Evet, burada 4, burada da 2 oldu. Yine 6 tane artırmamı yapmış oldum. Şimdi ilk yaptığım sık iğneden kaydırmamı yaptım. Evet, ikinci sıramız bitti. Bir tane zincir çekiyoruz. Yine ikili yapıyorum buraya. Daha sonra tek tek devam ediyorum. Ne gelsin ne de marullu olsun. Ona dikkat ederek bu artırmaları yapacaksınız. Mesela bir önceki sırada, ikinci sırada 6 tane olmuştu. O 6 tanenin tamamında artırma yapmıyorum. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi ikişer ikişer devam ediyoruz. Kalın iple örerseniz birazcık daha az artırma yapmış olacaksınız yani. Evet, artırmalarımız devam ediyor. Şimdi tek tek. Yine aynı şekilde bu köşede ikişer ikişer yapacağız. Aynı sayıyı artıracağız. Bu sırayı bitirip geliyorum. Evet, üçüncü sıramızı bitirdim. Şimdi kahverengi ipimizi alıyoruz. Bir başlangıç ilmeği oluşturuyorum. Bitirdiğim yerden tekrar başlayacağım. Yele kısmını yapacağız şimdi.
Şuraya bir sabitleyelim. Şu iplerimizi alttan yürütelim. Başını doladım. Aynı yuvaya batırıyorum. Üçünü birden çekerek çakma sık iğne yapıyorum. 1 2 3. Aynı yuvaya 3 tane çakma sık iğne yaptım. Şimdi yanındaki yuvaya geçerek kaydırmamı yapıyorum. Başını doladım. Şu iplerimizi keselim. Başını doluyorum. Şimdi bu kaydırma yaptığımız değil, yanındakine 1 2 3 tane çakma sık iğne yaptım. Kaydırmamı yapıyorum. Evet. Bu sıramızda bu şekilde öreceğiz. Bir tane daha göstereyim. 2 3. Evet, hemen yanındakinden kaydırma yapıyoruz ve diğerine geçiyoruz. Evet, bu sıranı tamamlayıp geliyorum. Kenar kısmını bitirdim. Şimdi kulak yapacağız. Bir tanesini oluşturdum ben. Şimdi birlikte yapalım. Sihirli halkamızı yapıp içerisine 6 tane sık iğne yapıyoruz. 3, 4, 5 ve 6. Kısa ipimizden tutup sıkılıyoruz tam olarak. Bir tane zincir çekiyoruz ve kesiyoruz. Bunu şimdi bu kısma dikeceğiz ama onun öncesinde bir de ağız kısmını yapalım. Yine sihirli halkamızı oluşturduk. Ekru rengiyle yapıyorum. İsterseniz beyaz kullanabilirsiniz. İçerisine 10 tane sık iğne yapıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi sıkılıyoruz. İlk yaptığımız sık iğnenin üzerinden kaydırmamızı yapıp bir tane zincir çekiyoruz. Dikmek için ipimizi biraz uzun kesiyoruz. Evet, şimdi iğnemizi alalım. Dikiş kısmına geçelim. Uzun olan ipimizi takıyorum.
Evet, şimdi şu diğer ipimizi de arka tarafa doğru geçireceğim. Şunu da dikmedim. Sadece iplerini arka tarafa geçirip bağladım. Şimdi dikiş yapacağız ikisine de. Şöyle arkaya geçirdim. Sadece sarı kısmından dikeceğim. Kahverengi bölüme geçmeden aynı renkle diktiğimiz için çok sorun değil. Şimdi diğer taraftaki kulağımızı da sabitleyelim. Evet, şimdi bu iplerimizi de arka taraftan keseceğiz. Şimdi ağzını ayarlayıp orta kısma getirip bunu dikeceğiz. Yine aynı şekilde arka tarafa doğru geçirerek dikebiliriz. Keçemizi mutlaka kaplayacağız. Pardon, tokamızı keçeyle kaplamamız gerekiyor. Ben kaplamadım. Şimdi daha sonra kaplayıp silikonla yapıştıracağım. Evet, tam orta kısma gelecek şekilde ağız kısmını dikiyoruz. Ben bunu dikeyim, bir de gözlerini işlemek için koyu kahverengi ip ayarlayıp geliyorum. Evet, şimdi gözlerini oluşturacağız. Şöyle diğer tarafta da aynı yere geliyoruz. Yan çaprazına. Daha sonra şu burun kısmını oluşturalım bir de.
Evet, burun kısmımızı da şöyle bir üçgen yaparak oluşturuyoruz. Şimdi şöyle üst kısmında da bir düz çizgi yapacağım. Evet, işte bu şekilde. Şimdi arkadan sabitleyip ipimizi kesebiliriz. Tokamız oluştu. Dediğim gibi bunu keçeyle kaplayacağız. Daha sonra keçeyle kapladıktan sonra silikon tabancasıyla yapıştırıp kenarından, keçe kısmından mutlaka dikmemiz gerekiyor. Bu yapıştırma ve dikme kısmını diğer videolarımdan da bakabilirsiniz. Bu seferlik bunu yapıştırmadan videoyu bitiriyorum dostlar. Evet, beğeni ve yorum yaparsanız çok mutlu oluyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.